İmdat! Yardım edin! Kimse yok mu?
İyi misin?
Bacağım kırıldı.
Bekle geliyorum. İyi misin? Ha?
Bacağım kırıldı, sol bacağım.
Kaç saattir buradasın?
6-7 saat oldu.
Sen iç şunu, susamışsındır. Seni buradan çıkarmamız lazım.
Akutu filan ara sen, bir şey yapma.
Telefon çekmiyor. Bak ben gidip yardım getirip geleceğim, tamam mı? Sen sakin kal.
Tamam, çabuk gel ama.
Neyse bu sefer bitti. Vallahi bitti. Beyimiz canı sıkılınca bir durakta duruyor. Sonra pırrı başka hatta. E biz seni ücretsiz aktarmam mıyız? Artiste bak ya.
İyi, çok şükür aklın başına gelmiş. Sevindim.
E geldi tabii. Daha önemli dertlerim var biliyorsunuz. Aman iki güldüm iki heyecanlandım ya. Hayat hemen kursağımda bıraksın. Neyse hadi ben kaçtım işe gidiyorum.
Görüşürüz canım.
Bay bay canım.
Bay bay canım.
Hadi görüşürüz Sibel.
Aa, çok ayıp. İnsan bir buyur eder.
Aa, aşk olsun, deli misin? Hadi gel. Gel. Gel otur. Ben de bir kahve yapayım, karşılıklı güzel güzel oturup içelim.
Falına bakar mıyız?
Vallahi şimdiye kadar baktığın hiç görülmedi. Ama çok içinden geldiyse bakarsın.
Aşk olsun ya, bakmaz mıyım? Ben de fal bakarken sen de gözlerini böyle böyle açarak acaba Yiğit'le alakalı bir şey diyecek mi diye dinlersin beni.
Ne? Ne Yiğit ya, ne alakası var?
Canım geçen otururken Derya Yiğit'le aralarında bir şey olduğunu söylediğinde kaçarak çıktın evden. Adam geçerken hülyalı hülyalı bakmalar, Derya'nın ağzını aramalar.
Aa, ondan mı diyorsun? Yok, vallahi ben ondan sormadım Derya'ya.
Hayatım bak inşallah ben yanlış anlamışımdır. Ama yine de söyleyeyim, bu adamdan sana fayda gelmez. Kimseye gelmez.
Niye öyle diyorsun ki? İnsanlar değişmez mi? Bence değişir. Yani gerçekten seviyorsa değişebilir.
Kübra ne oluyor?
Hiç. Ya şey, dün Yiğit yolda bana şey dedi. Bana karşı bir şeyler hissediyormuş. Bu sabah da ekmek poşetinin içine gül koymuş.
Ne?
Bana bak Kübra, sakın. Yani senin iyiliğin için söylüyorum. Derya'dan hevesi geçmiş, şimdi sana bulaşıyor. Uzak tut şu adamı kendinden. Lütfen. Ben kaçtım, kahveyi sonra içeriz. Falına bakmış kadar oldum zaten, değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.